Bazen hepimiz, siz de ben de bazı şeyleri anlayamıyoruz. Mesela İsmail'i çok seviyoruz. Hatice'yi çok sevdik. Görüyorsunuz değil mi? Yani ne istiyorlar bu çocuklardan? Niye birbirlerini bulmuşlar tam mutlu olacakken? Niye İsmail'in yüzü düşsün? Niye Hatice'nin boynu eğilsin? Niye? Efendim Safiyeciğim, neden yaşıyor bu çocuklar bunları? Ne yaptı bunlar?
Seda Hanım, eskiden aileler işte benim istediğim gelinle evleneceksin, benim istediğim damatla evleneceksin. Bu tür şeyler vardı yani. Hani flörtler ya da birbirini sevmeler, gezmeler falan yoktu. Kızlar başını dışarı çıkartamıyorlardı. Şimdiki gençler kendileri buluyorlar, kendileri seviyorlar.
Evet.
Karışmayın bize diyorlar yani biz böyle mutluyuz ve büyükler bunu kabul edemiyorlar.
Evet.
Bizim sözümüzü dinlemiyorsunuz, işte başınıza şu şu gelecek. Bırakmıyorlar yaşayıp da görsünler.
Evet.
Yani bıraksalar yaşayıp görseler evet annemiz babamız belki haklı diyecekler ama bunu yaşamalılar. İyi ya da kötü. Herkes tecrübe etmeli ve bunu yaşamalı. Buna izin vermiyorlar. Çünkü kendileri böyle bir şey yaşamadılar.
Şimdi biz onları görüyoruz. İkisi de çok şeker, ikisi de çok naif. Efendiler. Ben ikisini de çok seviyorum. Hepimiz seviyoruz. Efendim Ahsen.
Seda Hanım, ben İsmail çok mert bir çocuk. Dışarıda 2 dakika böyle görüyor. Abla nasılsın, iyi misin? Hatice de öyle.
Öyle çok çok.
Hatice de öyle.
İkisi de. Hatice de öyle.
Gerçekten çok mert. Kim ne derse desin dedi bana. Ben dedi eşimin elini bırakmayacağım ölene kadar abla dedi.
Maşallah bırakmasın zaten.
O kadar hoşuma gitti ki Seda Hanım.
Şimdi Hatice'yi burada biz görüyoruz. Bir insan ne kadar oynayabilir ki? Yani burada kumaşını belli eden bir kız. Şimdi böyle bir kızı annesi babası niye dışlar? Annesi babası niye reddeder? Annesi babası niye suçlar? Annesi babası niye mesnetsiz iddialarda bulunur? Kız çocuğuyla ilgili. Üstelik de bebek bekliyor karnında, sevdiği adamın bebeğini taşıyor. Buradalar. Şimdi Hatice'nin de hakkı değil mi? Düğünü yapılsın, kınası yapılsın. O gelinliği ne olursa olsun giysin. Hakkı değil mi yani? Onun da hakkı. Nuran?
Annesiyle babasının büyük suçları var. Çünkü kız evladı Hatice bir konuşmasında dedi ki ben o ortamdan kaçmak için evlendim. Küçük yaşta bir tane çocuğu var. Allah'tan İsmail çıkmış karşısına da çok mutlu güzel bir evlilikleri olacak inşallah.
Evet. Büyük şans.
Gönülden inanın buna siz. Seda Hanım'ın da yardımlarıyla nikah kıyılır inşallah.
İnşallah.
Siz birbirinize sahip çıkın, birbirinizden kopmayın. Önemli olan bu. Ötekilerin hepsi dışarıda kalır.
Ya tam İsmail'in annesini, babasını, kardeşini ikna ettik. Annesi Fatma Hanım'dı değil mi?
Evet.
Fatma Hanım telefona bağlandı. 4.5G ile canlı karşımızda kadın dedi ki tamam dedi. Ondan sonra Hatice'nin babası bir iddia ortaya attı. Biz dedi yani bunlar bizi dünür olarak istemiyorlar. Biz zaten bunlarla dünür olamayız. Olmamak için de kıza her şeyi yapıyorlar. Şimdi bir erkek annesi babası olarak onlar da korkuyorlar. Böyle de böyle bir şey var, Allah korusun yani. İsmail nereye kadar karısını laf söyletir? Söyletmesin, kimse söyletmesin. Hiç kimse karısını da ezdirmesin. Ezdirmedi de zaten. Annesi daha annesiyle babası Mansur Bey Hatice'yi istemediklerinde bile İsmail ne dedi? Ben dedi hizmetçi almıyorum dedi. O benim karım dedi. Siz dedi 5'te kalkıyorsunuz. O hamile dedi. Hatırlıyor musunuz bunları? Aslında bütün kızların istediği böyle ona sahip çıkacak erkek. Böyle evliliği ortaklaşa her şeyi paylaşacak erkek istiyor. Tam onu bulmuş kız ama mutlu olması için maalesef bir sürü engeller koyuyorlar mutlu olmasın diye. Bir sürü engeller. Öz babası, öz babası. O yüzden Hatice dedi ya, o zaman ben de şey istiyorum dedi yani. Bunu
Vallahi hiç kafamıza takmıyor artık Seda abla. Ama ne kafamıza takacak?
yok yok biz gördük, ne öz babalar gördük.
Salla dünyayı değil dönsün. Salla dünyayı değil dönsün çarkıfelek değil. Dünya güzelse değil. Sebebi sensin Seda abla değil. Ya.
Efendim Ayşe.
Ya şimdi gerçekten Hatice'nin babasına hiçbir anlam veremedik. Hepimiz anlam veremedik yani. Ben nasıl söyler bir baba?
Çıkamıyoruz işin içinden. Evet.
Eğer ki yapmış bile olsa örtmesi lazım anne babanın. Biz hala orada şoktayız. Acaba Hatice'nin geri eve dönmesini mi istiyor? İsmail onu bıraksın, Hatice'yi bıraksın.
Evet.
Hatice de geri babasına mecbur kalsın. Hani babasına geri dönsün diye mi yapıyor?
O öyle mi? Ondan mı yapıyor Hatice?
Yo, hayır.
Hiçbir anlam veremedim.
Hatice'ye sorsan.
Hatice öyle mi yapıyor acaba?
İsmail de bıraksın arada geçsin diyor. Yani geri gelsin falan yok. Amacı öyle değil.
Amacı sokağa düşmek yani.
İsmail de vazgeçsin, o da bıraksın, sokaklarda araya düşsün.
Böyle mi devam edecek bu iş?
Evet.
İntikam almak istiyor sanki.
Evet.
Halbuki annene ihtiyacın var senin şimdi ya. Anne gibi olur mu?
Ne olacak İsmail? Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Vallahi Seda abla bilmiyorum ben. Zaten kafam hiç yerinde değil. Annem de yoğun bakımında.
Yine.
Evet.
Ha, geçmiş olsun.
Hatice'nin babasının yüzüne yani. Ortaya laf attı annem yine yani kendinden çıktı.
Allah şifa versin.
Bana da söylemiyorlardı yani. Son dakika öğrendim.
Kolay değil yalnız. Dedim size. Fatma Hanım, Allah şifa versin inşallah. Dediğim gibi yenir yutulur laflar değil bunlar. Ama biz ne öz babalar gördük, neler yapanları burada görmedik mi Allah aşkınıza? Yapıyorlar. Ondan sonra gönül almaya kalkıyorlar. Ya onu demedim diyorlar, bunu demedim diyorlar, öyle demek istemedim diyorlar. Ama bir şey kırılıyor bir kere. Semra?
Hatice yine çok şanslı ki İsmail gibi bir eş adayı çıkmış karşısına. Hatice, baban evliliklerine hep karşı çıktı. Okumana da mı karşı çıktı? Neden okumadın?
Okumama da karşı çıktı. Okuma falan dedi. Yani ablamı da okutmadı, beni de okutmadı. Küçük kardeşimi de yani kaça kadar 5 yok 4'te tam çıkarttı onu. Onu da okutmadı. Erkek berberine koydu, onu da çalıştırıyor. Adama para lazım.
Kaç yaşında küçük kardeşin?
12 yaşında.
Ve okutmadı çocuğu.
Hı hı. Okutmadı.
Berbere vermiş, orada çalıştırıyormuş. Herhalde para getireni mi seviyor?
Para getirsin ki alkol alayım. Amacı bu.
Ha.
Doymuyor alkole çünkü. Doymuyor.
Annen de bir şey yapamıyor bu konuda tabii. Ne yapsın?
Annem yapamıyor. Ben de onu yedirmem ama.
He.
Ona vereceğim parayı bir fakire veririm, ondan daha iyi. Barışmasın hiç.
He.
Niye vereyim yani?
Amaç farklı yani.
Benim alkole verecek param yok yani.
Allah Allah. Yani Sevim.
Hatice, baban seni bu kadar dışarı atmıyor, dışlıyor peki çocuğuna sahip çıkıyor. Sana niye teslim etmiyor?
Beni onunla tehdit ediyor. Çocukla tehdit ediyor zaten.
Geri dönmen için mi?
Efendim?
Geri dönmen için mi diyorum?
Yo, kabul etmez ki, dönsem bile ben artık onları kabul etmem. O kadar namusuma burada şey yaptı.
Evet.
Çocuk İsmail'den değil dedi. Onu ben zaten sürekli yatamıyorum. Kafama çok takıyorum.
Onu da şöyle yumuşatmış. Demiş ki çocuk İsmail'den değil demedim. Ne bileyim ben çocuğun babası kim? Daha fena. <laughs> Tövbe tövbe.
Çok fena felaket bu.
Güya toparladık. Daha kötü oldu.
Tama geçenlerde bağlandığında ben küfür etmedim dedi. Hala söyledi Tama Seda abla.
Evet, evet.
Kulağınla duydun değil mi?
Etti, evet. Yine ağzından kaçırdı.
Böyle bir adam.
Duyduk, duyduk. Neyse, hayırlısı inşallah. Önce İsmail'in annesi iyileşsin. Bu konuda yine biz...
Annem iyileşsin yani gelir Seda abla buraya. İnşallah iyileşsin gelir.
Aynen, aynen, aynen.